Ben Doktor Neslin Velioğlu, protez uzmanıyım. Üniversite ve doktorayı Adana'da yaptım. Çukurova Üniversitesi'nde. Daha sonra evlenerek Zonguldak'a geldim. 10 yıl Bülent Ecevit Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi'nde öğretim üyeliği yaptım. Daha sonrasında istifa edip şu anda mevcut olan kliniğimizi açtık.
Neden böyle bir merkez açma ihtiyacı hissettiniz?
Zonguldak'ta herhangi bir uzman kliniği yok. Daha doğrusu çevrede de uzman klinikleri yok. Sadece pratisyen diş hekimlerinin muayenehaneleri var. Ben de uzman diş hekimlerine gitmek için Ankara'yı ve İstanbul'u tercih eden hastaların bu gereksinimlerini ortadan kaldırmak için böyle bir klinik açmayı uygun gördüm. Hastalarımız için, Zonguldak'a bir yatırım yapmak için, hastalarımızın rahatlığı için böyle bir klinik açtık.
Bu normal poliklinik değil. Yani daha doğrusu bu bir normal muayene değil. Neler var burada? Yani burada fazla diyebileceğimiz, ekstra diyebileceğimiz ya da hastaların Ankara'da, İstanbul gibi ya da farklı alanlara yönelmemesi için ortaya koyduğunuz performans ya da malzeme anlamında, cihaz anlamında, teknik anlamda neler var, neler yok?
Şimdi şöyle, diş hekimliğinin 7 tane ana bilim dalı var. Her alanında da farklı işlemler yapılmakta. Burada bizim diş hekimliğinin işte diş taşı temizliğiydi, protezdi, ortodontiydi, çocuk diş hekimliğiydi. Yani bu 7 daldaki her bölüme ait bir uzman hekimle biz burada hizmet vermekteyiz. Şu anda bir tomografi cihazımız bulunmakta. Özellikle son dönemde çok güncel olan implant tedavilerinin yapımı sırasında kemik seviyesini görmek için sadece panoramik filmler yetmediği için mutlaka tomografi cihazı kullanmak gerekiyor. Kliniğimizde bir tomografi cihazı mevcut. Ayrıca son dönemde yine çok güncel olan ağız içi taramayla ölçü alma, yani o eski geleneksel kaşıkla hastaların ağzına o büyük kaşıkları sokaraktan ölçü almak yerine tarayıcılarla ölçü alabileceğimiz ağız içi tarayıcımız mevcut. Ayrıca burada ekstra eklem tedavileri yapmaktayız. En kısa zamanda bir hastaneyle anlaşma yaparaktan çocukların uyutularak diş tedavilerinin yapılacağı bir sistemi de inşallah gündeme getireceğiz. Yani diş hekimliği adına yapılabilecek her şey bizim kliniğimizde mevcut.
Eklem tedavisi dediğiniz nedir? Biraz açabilir miyiz?
Eklem tedavisi bu dişleri çok sıkan hastaların botoks uygulanarak kaslarını rahatlatıp eklem sıkıntılarını giderdiğimiz bir tedavi şekli.
Çocuklara yönelik ekstra bir çalışma var mı burada?
Tabii ki çocuk doktorumuz var. Çocuk doktorumuz yapıyor zaten çocukların tedavilerini. Dediğim gibi şu anda poliklinik olduğumuz için bir genel anestezi ameliyathanemiz olmadığından dolayı bir hastaneyle anlaşarak onların ameliyathanelerini kullanarak sedasyon, yani uyutarak işlem yapma işlemlerini de en yakın zamanda faaliyete geçireceğiz.
Dışarıdan baktığımızda böyle yeni bir mekan, geniş bir mekan, çok sayıda odası olan bir mekan ama bazen de hani insanların aklına gelebilir ya iyi de buradaki fiyat politikası ne dediği sorular da aklına gelebilir.
Evet.
Ne demek istersiniz bununla ilgili?
Ya şöyle söyleyeyim, genel prensip olarak devletin bize önerdiği muayenehanelerde yapılması gereken fiyatların dışında ekstra maliyetler önermiyoruz hastalarımıza. Ama tabii şöyle bir şey var. Mesela şu anda sadece akademik ortamda yapılan bazı implant üstü protezler var. Hastalardaki implant sayısını azaltarak hastalara daha kaliteli bir hayat vermek adına yaptığımız. Tabii bunların ücretleri biraz hastaya fazla gibi görünüyor ama implant sayısı azaldığı için aslında hemen hemen normal seviyelere geliyor. Ama dediğim gibi yani asgari ücret liste tarifesi neyse o fiyatlar üzerinden işlem yapıyoruz.
Peki böyle bir merkezde kaç hekim, kaç personel görev yapıyor?
Şu anda biz mevcutta 3 hekimiz ve 3 tane de personelimiz var. Ancak dediğim gibi her anabilim dalında uzmanlığını almış 4 tane ekstra hekimimiz daha yarı zamanlı olarak kliniğimize gelip tedavilerini yapıyorlar.
Peki uzun yıllar Bülent Ecevit Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nde, Diş Hastanesi'nde görev yaptınız.
Evet.
Ondan sonra kendi alanınızda, kendi sektörünüzde, kendi firmanızı kurdunuz. Niye NAVADENT veya isim de merak edilebilir. Bu anlamda son olarak neler söylemek istersiniz?
NAVADENT bizim ailemizdeki 4 ferdin isimlerinin baş harfleri. İşte Neslin, Ayşin, Vahdet, Anıl harflerinden oluşuyor. O yüzden NAVADENT oldu kliniğimizin adı. Ben çok uzun yıllar yöneticilik yaptım fakültede ve 10 yıl artık ciddi anlamda yorucu oldu benim için. Çünkü fakültenin kuruluş aşamasındaki öğretim üyelerinden bir tanesiydim. Dediğim gibi Zonguldak'taki bu eksikliği de fark edince Zonguldak halkına daha iyi kaliteli hizmet verebilmek adına da böyle bir işe giriştik. Belki yıllar süren akademisyenliğin getirdiği bir şeyin sonucunda biz burada hastalarımıza kesinlikle yapılması gereken ekstra bir şeyler önermeden ağızları için, kendileri için en uygun neyse, beklentileri neyse onları yerine getirebilecek tedaviler yapıyoruz.
O yüzden en steril şartlarda ve en ileri teknolojik aletlerle tedavilerimizi yapmaya çalışıyoruz. İnşallah halkımıza faydalı oluruz diye düşünüyoruz.